Doktorlar Finans Grubu takipçileri günaydın. Bugün sizlerle Enka İnşaat ve Sanayi A Ş'nin bilançosunu inceleyeceğiz. Bildiğiniz gibi ikinci dönem bilanço dönemleri geldi ve ikinci dönem bilançolar yavaş yavaş şirketlerin K A P'ta yayınlanmaya başladı. Şirketlerin bilançolarını takip etmeye devam ediyoruz. Bugünkü bakacağımız Enka İnşaat ve Sanayi A Ş bilançosu iyi olan şirketler arasında değerli arkadaşlar. E, gelin hep beraber incelemeye başlayalım. Öncelikle fiyattan incelemeye başlayacağız. Değerli arkadaşlar, iki yüz yetmiş milyar T L'lik bir şirket incelediğimizi özellikle hatırlatmam gerekiyor. Ve grafikte gördüğünüz gibi Enka pandemi olmasına rağmen, deprem olmasına rağmen, savaş olmasına rağmen çizgisini koruyor, yükseliş çizgisini. Gelin şurada daha detaylı bakalım. Gördüğünüz gibi Enka A Ş son beş sene içerisinde ciddi bir getiri yatırımcılarına sunmuş durumda. Özellikle son üç sene önceki fiyattan örneğin aldığınızı varsayarsak bundan önce, e, yani yaklaşık olarak, e, sekiz liralardan aldığınızı varsayarsak şirket şu anda yaklaşık kırk beş lirada bu fiyata, bu artışa temettüler ve verdiği bedelsizler dahil değil arkadaşlar. Şirketin birçok sayıda bu dönemde, e, temettü dağıttığını ve bedelsiz sermaye artırımında bulunduğunu, e, söylemek gerekiyor. Evet, şöyle daha dikkatli bakacak olursak şirketin iki bin yirmi dört yılında, iki bin yirmi dört yılının başında, iki bin yirmi üç yılında, iki bin yirmi iki yılında çeşitli bedelsiz ve nakit temettü ödemeleri bulunuyor. Temettü şirketlerinin, e, sürekliliği arz eden, sürekli devam eden en önemli şirketlerinden biri olduğunu Enka'nın özellikle vurgulamak gerekiyor. Değerli arkadaşlar, işte şirketin bilançosu iyi bilanço niteliklerine sahip olunca ve bir temettü şirketi olunca gördüğünüz gibi grafikte böyle, e, yüks-, e, risklerden çok fazla etkilenmediğini Enka'nın ve yoluna devam ettiğini söyleyebiliriz. Gelin, e, bizim konumuz olan finansal durum tablosunu hemen inceleyeyim Enka ile alakalı. Şirketin nakit ve nakit benzerleri kısmında otuz yedi milyar T L'lik bir net parasal pozisyonunun olduğunu görüyoruz. Yine finansal yatırımlar kaleminde de altmış üç milyon milyar T L var. Yani toplam şirketin yüz milyar T L'lik bir nakit pozisyonu var arkadaşlar. Bakın şirketin fiyatı ne kadardı? Şirketin fiyatı iki yüz yetmiş milyar T L idi. Yani siz şu anda şirketi satın aldığınızda iki yüz yetmiş milyar T L ödediğinizde, iki yüz yetmiş milyar T L'lik bir fiyata razı geldiğinizde yatırdığınız paranın yaklaşık üçte biri şirkette nakit olarak karşılığı var arkadaşlar. Yani aslında şirketi alırken nakdini çıkardığınızda şirkete yaklaşık yüz yetmiş milyar T L gibi bir para ödüyorsunuz. Çünkü yüz milyar T L'si zaten şirketin içerisinde nakit pozisyon olarak var arkadaşlar.
Ticari alacaklar kısmı ve ticari borçlar kısmını çok vurgulamıyorum. Çünkü birbirine yakın rakamlar. Devam ediyoruz. E, stoklar kısmı var. Toplam olarak duran, e, dönen varlıkların yüz otuz altı milyar T L olduğunu görüyoruz. Duran varlıklar sınıfında da yatırım amaçlı gayrimenkuller kısmının altmış bir milyar T L olduğunu ve diğer finansal yatırımlarının altmış yedi milyar T L olduğunu görüyoruz. Toplam varlıkları şirketin üç yüz on beş milyar lira. Gelin hemen borç durumuna bakalım. Borç var mı şirketin? Arkadaşlar şirketin gördüğünüz gibi kısa vadeli borçlanmaları sadece kırk altı milyon T L. Evet arkadaşlar, iki yüz yetmiş milyar T L'lik bir şirketten bahsediyoruz. Kasasında yüz milyar T L'lik bir nakdin, nakit ve benzerinin finansal yatırımlarıyla beraber, e, bir tutarın olduğunu gördük. Fakat borç oranına geldiğimizde sadece şirketin kırk altı milyon T L'lik bir kısa vadeli borcunun olduğunu, uzun vadeli borçlanmaların kısa vadeli kısımlarının da yüz elli milyon T L olduğunu, yani total borcunun iki yüz elli milyon T L gibi şirkete göre çok ufak kaldığını söylememiz gerekiyor. Tabii şirketin kısa vadede, e, bildiğiniz gibi Enka bir taahhüt, e, şirketi, bir, e, inşaat taahhüt şirket, şirketi. Bu yüzden, e, çeşitli sözleşmelerle ilgili yükümlülükleri var. Tamamlaması gereken. E, bu tamamlaması gereken yükümlülük kalemlerinin, e, bilançoda görüldüğünü, bu projelerin belki de bitmiş ve bir dahaki bilanço dönemlerinde kapanmış olduğunu ve buradan, e, bir düşümünün yapacağını da, e, varsayabiliriz. Burada toplam on yedi milyar T L'lik bir devam eden taahhütünün olduğunu s-, görüyoruz kısa vadeli. Uzun vadeli borçlanmaya geldiğimiz zaman uzun vadeli borçlarında arkadaşlar sadece dört milyar T L civarında olduğunu görüyoruz. Kasadaki parasının yüz milyar T L olduğunu, şirketin değerinin iki yüz yetmiş milyar T L olduğunu söylemiştik. Evet değerli arkadaşlar, hasılat ve satışların maliyeti kısmına gelelim. Hasılat kısmında kırk iki milyara yakın bir hasılat yaptığını görüyoruz Enka'nın son altı ay içerisinde ve bunların maliyetinin otuz bir nokta üç milyar T L olduğunu, şirketin bu faaliyetten on buçuk milyar T L'lik bir kar oluşturduğunu altı ayda görebiliyoruz. Ee, özellikle son üç aylık dönemde altı nokta iki milyar T L'lik bir brüt kar oluşumu var. Geçen seneye göre enflasyon oranında bir artış var. E, karlarda ve brüt karda da bu marjı net olarak görebiliyoruz. Esas faaliyet karına geldiğimizde ise yedi nokta altı milyar T L'lik bir kar bizi bekliyor. E, son üç ayda beş nokta iki milyar gibi bu yedi nokta altı milyar T L'lik son altı aylık karın son üç aylık dönemde özellikle miktar olarak fazla olduğunu vurgulamamız lazım. Yani Enka'nın ikinci dönem bilançosunun birinci dönem bilançosundan daha iyi geldiğini ve beklenenden de piyasa beklentilerinde biraz üstünde geldiğini söyleyebiliriz. Finansman gelir gider, e, öncesi, e, e, faaliyet karının on üç nokta sekiz milyar T L olduğunu görüyoruz. Gördüğünüz gibi altmış üç milyar T L'lik bir yatırım faaliyeti olan şirketin bu yatırım faaliyetlerinden yedi nokta iki milyar T L gibi ciddi bir kar ettiğini, e, netlikle görüyoruz. Bunun iki nokta sekiz milyar T L'si de son üç aya ait. Toplamda on üç nokta sekiz milyar T L finansman öncesi, e, karı var şirketin. E, ve, e, enflasyon muhasebesi ve diğer giderler düştüğümüzde şirketin dönem karının on bir nokta dört milyar T L olduğunu söylüyoruz. Burada vurgulamamız gereken bir diğer husus değerli arkadaşlar, şirket bu tarihler arasında bu altı ay içerisinde yaklaşık on bir nokta iki milyar T L'lik bir temettü ödemesi de yaptı. E, bu bilançonun, e, on bir nokta dört milyar T L'lik şu anda karının olduğunu görüyoruz. Şirketin son altı ay içerisinde de on bir nokta iki milyar T L'ye yakın temettü dağıttığını söyleyebiliriz. Evet, gel gelelim şirketin bölümlere göre raporlama kısmına. Şirket sadece inşaat taahhüt şirketinden ibaret değil arkadaşlar. Gayrimenkul ve kiralama kesimi de var şirketin. Aynı zamanda ufak bir enerji bölümü ve ticaretle ilgili bölümleri var. Gördüğünüz gibi ana tabii ki faktör, ana e, majör iş kolu burada inşaat iş kolu, kolu otuz bir nokta sekiz milyar T L'lik bir hasılat yapmış. E, bir Ocak otuz Haziran iki bin yirmi dört yılında şirket ve buradan altı nokta dokuz milyar T L, yaklaşık yedi milyar T L yakın bir kar açıklamış. Yine gayrimenkul ve kiralama kesiminde ise üç nokta üç milyar T L'lik bir kar oluşumu görüyoruz. bir nokta üç milyar T L'lik kar da ticaret kısmından geliyor. Arkadaşlar enerji kısmında şu anda bir nokta bir milyar T L'lik bir zarar görünüyor. Esas faaliyet karlarına geldiğimiz zaman diğer bilançoların kalemleri burada detaylı olarak incelemek isteyen arkadaşlar inceleyebilir. Bu yatırım faaliyetlerinden gelirler kısmının en çok olan inşaat kısmında olduğunu görüyoruz. Toplam karın on üç nokta sekiz milyar T L finansman öncesi ve finansman sonrası net karında on bir nokta dört milyar T L vergiler düşürdükten sonra şirketin karının olduğunu söylemiştik. Varlıklar kısmına geldiğimizde şirketin varlıklarının iki yüz üç milyar T L'si inşaat kısmında, altmış üç milyar T L'si yine gayrimenkul kısmında duruyor. Enerji yatırımları da ciddi miktarda var. İleriki dönemlerde bu enerji yatırımlarından belki de bir karın olması söz konusu olabilir. Evet, şirketin ciddi bir yatırım faaliyetleri kalemi olduğundan bahsetmiştik ve bu yatırım faaliyetleri kaleminden e, karlarının ne ölçüde olduğunu bu tabloda görebiliyoruz arkadaşlar. Finansal yatırımlardan faiz gelirinin beş yüz altmış bir milyon T L, finansal yatırımlardan değer artışları kısmının dört buçuk milyar T L olduğunu e, görüyoruz. Yine menkul kıymet alım satım, temettü geliri gibi e, dağıttığı temettüden aldığı geri alınan paylardan gelen bir gelirinin olduğunu da şirketin görüyoruz. Toplam finansal yatırım gelirleri yedi nokta iki milyar T L civarında arkadaşlar. Az önce okuduğumuz dört buçuk milyar T L'lik bir değerleme artışından, değer artışından bahsetmiştik. Bu değer artışın kırılımlarına baktığımız zaman özel sektör tahvilleri, yabancı devlet tahvilleri, hisse senetleri gibi kısımların oluşturduğunu görüyoruz. Özellikle hisse senetleri kısmında üç nokta yedi milyar T L'lik artış gözümüze net olarak çarpıyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Enka'nın bilmemiz gereken en önemli özelliklerinden bir tanesi döviz cinsinden net pozisyonunun artıda olması, ciddi artıda olması. <clears throat> Gördüğünüz gibi otuz Haziran tarihinde döviz cinsinden varlıklarının otuz üç milyar T L, döviz cinsinden yükümlülüklerinin on dokuz milyar T L olduğunu görüyoruz. Net döviz pozisyonunun on dört milyar T L olduğundan bahsetmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bu ciddi bir değer. Evet değerli arkadaşlar, şirketin döviz olarak artı pozisyonda olduğunu söylemiştik. Burada Amerikan dolarının yüzde on değer kazanması durumunda şirkete karı dört yüz kırk beş milyon T L civarında, e, ciddi manada eğer doların yükselmesi durumunda şirketin döviz artı pozisyonda olduğu için dört yüz kırk beş milyon T L'lik bir karının oluşacağını söyleyebiliriz. Şirketin pozisyonunun genel itibariyle Euro'da olduğunu da söylemek, belirtmek gerekiyor. Bu döviz cinsindeki pozisyonun eğer Euro Amerikan doları cinsinden, e, Amerikan dolarına karşı yüzde on değer kazanırsa şirketin yine yirmi altı milyon T L'lik bir karının olacağını söyleyebiliriz değerli arkadaşlar. Evet değerli arkadaşlar, şirketin finansal yatırımlarının kırılımları nedir? Tekrardan bakalım. Bildiğiniz gibi kasada ciddi bir miktarda tutar vardı, yüz milyar T L'nin üzerinde. Bunların kırılımlarına baktığımız zaman özel sektör tahvillerinin on milyar T L'lik kısmını oluşturduğunu, hisse senetleri kısmının otuz iki milyar T L'yi oluşturduğu, yabancı devlet tahvillerinin yetmiş dört milyar T L gibi bir tutarı oluşturduğunu, Cumhuriyet Devlet tahvillerinin, Türkiye Cumhuriyeti tahvillerinin beş buçuk milyar T L'lik bir kısmını oluşturduğunu görebiliyoruz. Ve yatırım fonları kısmı da değerli arkadaşlar var. Bu manada gerçeğe uygun değer yüz yirmi sekiz milyar T L civarında diyebiliriz. Evet, Enka ile ilgili bilanço yorumu yapmak gerekirse iki yüz yetmiş milyar T L'lik bir şirketten bahsettiğimizi özellikle belirtmek gerek. Şirket temettü şirketleri arasında Enka özel bir yerde bulunan bir şirket bana göre. Çünkü yıllar içerisinde temettü devamlılığı ve diğer verdiği bedelsizlerle yatırımcının gerçekten belli aralıklarla belli kazanımları alabilmesini sağlayan bir şirket olduğunu belirtmem gerekiyor. Bilanço yorumuna gelecek olursak, bilanço yorumunda bildiğiniz gibi esas faaliyetten gelen yedi nokta altı milyar T L'lik bir kar var. Burada karın büyük kısmının yatırım faaliyetlerinden gelen kar olduğunu görüyoruz. yedi nokta iki milyar T L gibi bir tutar. Total kar e, fena değil şirket için, iyi diyebileceğimiz, gördüğümüz bilançolar arasında iyi diyebileceğimiz bir bilanço karı. Fakat bu gelen karın çok büyük bir kısmının yatırım faaliyetlerinden geliyor olması ve bunun kırılımına baktığımızda hisse senetlerinin artışından dolayı, değerlemeden dolayı, değerleme artışından dolayı gelen üç nokta sekiz milyar T L'lik bir kar olduğunu e, bilançoya bakarken sizlere de anlattık ve görmeniz de gerekiyor bu konuyu. O yüzden baktığımız zaman şirketin esas faaliyet de karı ile ilgili olan kısmında iki yüz yetmiş milyar T L'lik bir şirkete göre durumun orta seviyede olduğunu belirtmemiz gerekiyor. Gelen bilançolar arasında kar iyi gibi görünse de e, enflasyonla değerlendirildiğinde şirketin ortalama bir kâra sahip olduğunu söylememiz gerekiyor. iki yüz yetmiş milyar T L'lik bir e, kar bu e, esas faaliyet karına göre dediğim gibi orta sınıfta kalıyor. Yine şirketin e, nakit pozisyonunun kuvvetli olması, iyi bilanço diyebileceğimiz örneklerin e, bilanço okurken görmemiz e, bu şirketle alakalı ileriki vadede e, yani uzun vadeli süreçlerde yükselişin devam edebileceğiyle ilgili bize bir kanı veriyor. Çünkü bildiğiniz gibi iyi bilançosu olan şirketlerde, yani iyi bilanço kriterlerini sağlayan şirketlerde e, kasadaki nakdin fazla olduğunu, borçların az olduğunu ve şirketin yeni projelerle sürekli olarak proje geliştirdiğini e, görebiliyoruz. Bu şirkette iyi bilanço örneklerinden bir tanesi. Fakat dediğim gibi fiyat konusunda belki de biraz daha uygun fiyatlardan almakta fayda var. Ee, şöyle de bir bakış açısı olabilir arkadaşlar. Temettü yatırımı yapmak isteyen arkadaşlar Enka şirketini yakından bence takip etmeli. Eğer düşüşlerin olduğu durumda ve fiyatların uygun seviyelere geldik, geldiği durumda temettü yatırımı yapmak isteyen insanların Enka'dan faydalanabileceğini düşünüyorum. Çünkü uzun vadede bakarsak şirkete, uzun vadede bu karlılığın bu bilanço kalemleriyle muhtemelen devamının gelebileceğini ben bilançoyu okurken gördüm. Hiçbir zaman bildiğiniz gibi hisselerle ilgili al sat tut tavsiyesi vermiyoruz. Hisseye yatırım yapmak isteyen kişilerin Enka'nın projelerine de hakim olması ve projelerinde nelerin olduğunu, nelerin yapılacağını da tahmin etmesi ve görmesi gerekiyor arkadaşlar. Şirket bildiğiniz üzere özellikle Libya, Kuzey Makedonya, Sırbistan, Birleşik Krallık gibi dünyanın dört bir tarafında e, işin açıkçası proje ve taahhüt işi almış, e, kendini ispatlamış şu zamana kadar firmalardan bir tanesi. Ve bu e, firmaya yatırım yapmak isteyen insanların e, bence fiyatlarını, e, fiyatı takip edip e, kendilerine göre ve bilançoya göre daha uygun seviyelere gelebilirse eğer yatırım yapmalarında ben fayda olabileceğini kendi açımdan düşünüyorum. Değerli arkadaşlar, Enka ile ilgili bilanço sunumumuz da bu kadar. E, aklınızda ilgili soru varsa, e, aklınıza takılan yerler varsa yorumlara yazabilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Kanalı takip etmeyi, beğenmeyi ve güzel yorumlarınızı yapmayı lütfen unutmayın. Görüşmek üzere.